Gel peşime gel. Aşkım ben gidiyorum hadi. Ben gidiyorum bebeğim. Gel bebeğim gel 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 gel. Hadi beraber gelin. Gel. İki tane bebekim var. Gel. Esma gel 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 Esma cici. Bulut sen de gel. Bulut gel Bulut. Esma kaç, Bulut geliyor. <laughs> Hadi yürü yürü. Hayır sen gel. Uçarak gel, senin kanadın var ya, niye yürüyorsun? <laughs> Allah. Aşkım. Gel. Bulut gel hadi gel eve gidiyoruz gel. Sen gel sen, ben gelmeyeceğim, sen gel. Allah. Allah. Hadi Allah güç kuvvet versin hadi. Allah. Allah. De bakayım. Aşko. Aşko.
Merhaba dedi.
Tamam hadi gelin hadi.
Esra gene. Gelmiyor. Ben ben
Bulut. Bulut. Allah. Allah. Hayır yürü sen. <laughs> Aşkım yoruldun mu? Uçarak gel bakayım. Ercan. Gel. Gel gel hadi gel. Allah. Allah. De bakayım. Hile yapıyorsun, hile yapıyorsun. Allah. Allah.
Baba. Ya boya var. Baba. Bak.
Var. Ne?
Ne var orada Esma?
Burada. Yaprak mı?
Gel hadi Bulut, gel hadi. Bulut gel, köpek geliyor arkadan. Köpek geliyor. Koş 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 koş. Allah. Allah. Aşkım. Aşkım. Nerede benim aşkım ya? Hadi yürü eve gidiyoruz hadi. Al çek bize. Geri geri git yürü. Hadi gel bebeğim. Gel. Hadi gel gel. Çık ayağıma. <laughs> Aşkım. Allah. En büyük kim? En büyük kim Bulut? En büyük kim? Kim en büyük? Allah. Yoruldun mu sen? Sen yoruldun mu? Hadi çık omuzuma çık. Hadi hadi. Gel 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 gel. Bulut çok yorulmuş. Bulut, köpek var orada, köpek var orada. Oo yap, canavar ol. Bulut canavar ol. Canavar ol. Bak köpek. Korkut onu aşkım. Aşkım onu korkut gelmesin. Canavar ol. <laughs> Bir daha bağır. Böyle kocaman. Oo yap. Kanatlarını da aç. Oo yap. Bak bak köpek kuçu kuçu. Şşt, köpek geldi. Bağır. Tamam köpek gitti gitti.